Ya! Merhaba, benim adım Fiknat. Ya da adımı siz karar verin ama bu videoluk benim adım Fiknat. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Hey sen, çabuk videoyu durdur. O kadar emeğimi boş harcamıyorumdur diye düşünüyorum. Hemen videoya hemen şuradan abone oluyorsun. Şuradan da like atıyorsun. Bu videodaki like hedefi 10. Hadi başarırız diye düşünüyorum. Başla. Evet, benim hiçbir kemiğim kırılmıyor. Kırılıyor. Ama bana bir şey olmuyor. Anladınız mı? Ya bana kısacası hiçbir şey olmuyor. İstediğini yapın bakın. Öldü, pardon. Videoyu keseceğiz de. Hemen şuraya da şey yapayım. Böyle duvar öreyim de tekrar kaçmayayım bakayım. Olamaz. Tamam. Ah, düzelttim. Çok yoruldum. Tekrar söylediğim gibi bana bir şey olmuyor. Frans. Çok yakın mı oldum ya? Saçlarım nasıl? Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım şekil. Önümden çekil ulan. Buf. Kırıldı ya. Çok yanlış şeyler yaptık ya. Neyse. Mikrofonda konuşmak istiyor. Dinliyoruz. Merhaba. Benim adım aslında Fiknat. Başta beni seslendiren Yusuf'tu. Şu anda seslendirmiyor. Şu anda kendim konuşuyorum. Şu anda %100 kendim konuşuyorum arkadaşlar. Ay. Düştü ya. Evet, şu anda %100 kendim konuşuyorum. Yani ben böyle Yusuf beni tutmasa kemiklerim olmadığı için düşüyorum. Neyse. Evet, mikrofonu Yusuf'a veriyoruz. Seslendirmeye devam etsin.
Evet, başta söylediğim gibi benim hiçbir kemiğim kırılmaz. Bunu bilin ve bilmeyi de unutmayın. Hemen ufak bir ara. Sesimiz nasıl geliyor? Evet, sesim nasıl geliyor? Şu anda daha mı güzel? Dur bir dakika. Şu anda bence biraz kısık geliyor. Çünkü Elif'e mikrofon takmadım. Nasıl? Nasıl? Mükemmel değil mi? Ama benim mikrofona takmama ihtiyaç yok ki. Çünkü beni Yusuf seslendiriyor. Yalnız kanala abone olmayanlar, kanala abone olanlara bir sürprizim var. İstediği videoyu yoruma yazsın. Yorumda kalp atıp istediği oyun videosunu çekeceğim. Evet, neyse. Hemen devam edelim. Evet. Benim hiçbir şeyim yok. Sadece bu videoda kendimi tanıtmak istedim. Bu tanıtma başarılı olduysa hemen bize yorum yazın. Yaz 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 yaz. Yorum. Yorum. Yorum en sevdiğim şey. Abone olanları çok seviyorum. Yorum, abone, like. Hepsi bir arada. Hepsi bir arada. Ama unutma. Çan işaretine basmayı da unutma. Abone olduktan sonra çan işareti çıkıyor ya. Bu sayede videolarımızdan kısa süre içinde haberdar olup ilk izleyen siz olabilirsiniz. İlk izleyen yorumlara ismini yazsın. Kanallarının ismini yazsın. Ve ben de sizin kanalınıza abone olayım. Ama bir şartım var. Ben sizin kanalınıza abone oluyorum da siz benim kanalıma niye abone olmuyorsunuz? Hadi beraber 70 aboneye gidelim. Çok az kaldı, 4 abone. Son 4 abonem kimse onların bir hafta boyu onlar için her gün 2 video atacağım. PUBG videoları gelecek. PUBG serisine başlayacağız. Ondan sonra savaş oyunu Space Forces Group 2 şeyi gelecek videosu. Neyse, Tom ve arkadaşları. Öyle şeylerin videoları gelecek. Minecraft çakması, Minecraft gerçeğini bulamadım. Harmonius'ta yokmuş. O yüzden çakmasını indirdik. Neyse, End portalından söz veriyorum. Çakmada gideceğiz. Anlaştık mı? Hadi o zaman el sıkışalım.
Hop hop. Sizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.